Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Efendim sıradaki ödülümüz İnovatif Boya Markası. Ödülünü almak üzere Bordex Boya Kimya adına Yönetim Kurulu üyesi Sayın İshak Peker'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Sayın İshak Peker. Üçüncü Uluslararası Elmas Ödülleri'nde ödülünü almak üzere sahneye geliyor. Hangisi benim?
Herkese hoş geldiniz diyorum. Hayırlı akşamlar saygıdeğer misafirlerimiz. Biz Bordex adına geldik. Arzu Hanım'a mikrofonumu güzelliği şeyini atlatmasını arzu ediyorum, heyecanını.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle herkese iyi eğlenceler diyorum. Herkese iyi akşamlar. Ee, Bordex Boya Sanayi olarak ben bu ailede bulunduğum için çok gururluyum, çok mutluyum. Ödülü her ne kadar görsel olarak bizler alsak da bizim arkamızda kocaman bir çalışan arkadaşlarımız var. Yani aile olarak çok büyük bir firmayız. Bu arada çok heyecanlıyım. Lütfen kusuruma bakmayın. Sesim titreyebilir.
Titresin, işte en güzel tarafı o zaten.
Titrete titrete de gelmek istiyoruz zaten boya sektörüne de inşallah. Ee, ben Yönetim Kurulu Başkanımız İshak Bey'e veriyorum mikrofonu. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Bordex Boya olarak biz e, geleceğe yönelik çalışmalarımızla devam ediyoruz. Burada en büyük katkısı olan saygıdeğer babam Adem Peker için teşekkür ediyorum ve Luna Medya'ya, Ratel Medya'ya tekrardan teşekkür ediyorum. E, ben teslim edeyim.
Evet, fotoğraf çekimi için efendim mikrofonu alıyoruz. Fotoğraf çekimi için değerli aileyi, evet. Burada efendim sayın değerli sanatçılarımız.
Evet, tarz olarak kameraya direkt bakmıyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.